Baba saçma sapan işler ne uğraşıyorsun?
Oğlum bir dur. Hocam şimdi puanı iyi. Her üniversite, her şehir oluyor ama endişeliyiz ailesi olarak. Yani nasıl olacak?
Çok basit. Önce çocuğunuzu simülatöre sokacağız. Daha sonra istediğimiz verileri girip zamanı bir yıl ileri alacağız.
Tamam o zaman şimdi biz Kütahya'dayız. Bir İstanbul'a gitsin bakalım. İstanbul'da okusun.
Zaman ileri aksın. Moruk sinyal çakıyorsun.
Neye sinyal çakıyorsun oğlum?
Kadıköy sahilde içecekler, hani para topluyor 1 lira 50 kuruş. Modern dilencilik.
He, hocam bir Ankara'ya gönder bakalım, Ankara'da ne olacak? Niye gelmedi?
Gözaltına alınmış.
Sen İzmir'e gönder, İzmir bakalım.
Oo hocam aman yobazcım selamlar. Bu arada sizi kız arkadaşımla tanıştırayım.
Selam herkese.
Sulu bir şeydi adı, hatırlamıyorum.
Hocam hem bizim oğlanı hem yanındaki meme ucunu bir geri gönderir misin?
Bir de Kıbrıs deneyelim. Kapılar milyonluk, kafalar kimyonlu. Hatunu bol buldum, ağzıma osurdu. İyi rapçi olmuş.
Ne rapçisi hocam, yürüyen bahis sitesi olmuş çocuk. Sen yaz Kütahya'da bizim yanımızda okusun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ha şöyle oğlum bak ne güzel işte.
Kafayı... Ah!
Ne oldu? Niye öldü bizim oğlan?
Toz kıvamındaki her şeyi burnuna çekmiş. Kanında leblebi tozu bile var.
Nasıl yaptı ya, gözümüzün önünde bizim haberimiz oldu ya.
Demek ki olay neymiş? Şehirle bir alakası yokmuş. Yapan her yerde yapar.
Tamam Mahmut Hoca, aldık mesajı.
Eğitimciyim ben. Tüccar değilim.